Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta Adacraft'ın yeni sezonuyla beraberiz canlar. Önceki video başladan Yusuf
Efendim.
Canım, ben bu video kaç like izliyoruz?
Bu videoya beş bin like istiyorum. beş bin.
Aynı öyle canlar, lütfen bu seriye şöyle güzelden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde Adacraft'ın ikinci bölümü gelecek canlar. O zaman lafı fazla atmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi ne yiyorsun oğlum sen?
Kruvasan.
O kruvasanlar çok böceğe benziyor. <laughs>
Al bakayım bir tadına bak ne kadar leziz olduğunu.
Böcek bu ya. Böcek bu ya.
Ha, böcek mi? Kardeşim gözünü kapa. Kruvasan tadını hayal et, al sana kruvasan yani.
Şimdi canlar, biz olayı anlatalım. Biz Yusuf Emir'le bir geziye çıktık ve bir adaya düştük. Ve adanın haritası da elimizde. Bu adada terk edilmiş kulemizden tutun tüccarına kadar bayağı bir şey var. Şimdi Yusuf Emir, yani standart başlangıç. Önce ağaç toplayacağız yani, başka çaremiz yok, gel. Oyun bu arada zorda değil değil mi? Tamam, çok güzel. Normal modda olması lazım. Aa, böcek. Her şey bizim için gıda. Her şey bizim için gıda.
Kardeşim gıda çok önemli.
Hop. Ama çıkmadı böcek.
Abi ben de üç tane var, <laughs> sana sıkıntı yok.
Şuradan odun modun yok mu? Heh, şurada sonunda ya.
Oh.
Şimdi canlar, şöyle bir sıkıntımız da var. Adada hayvan ve benzeri çok nadir yerlerde çıkıyor. Bu arada facecam'le e, şey modu çakışıyor. Bu eşyaların ismini gösteren mod. Bir dahaki bölüm düzelteceğim canlar onu. Bir dahaki bölümü düzelmiş olacak.
Oh midemde var, güzel güzel kurtçuklar böyle yer edinsin ya.
<laughs> e, şimdi canlar, bir de şöyle bir sıkıntımız var. Adada şey yok. Maden gibi şeyler çok zor bulacağız. Ada çünkü maden nerede bilmiyorum. Yani onun için adayı keşfetmemiz lazım. E adayı keşfetmek için de malzeme bulmamız lazım. Önce bir kendimiz maden üreteceğiz. Şimdi Yusuf Emir, ben şey yapıyorum, bir çalışma masası.
Ben yaptım kendime de gazmayı da her şeyi yaptık hocam.
Ben krok yaptım. Heh. Çok güzel. on tane silkworm geldi. İpek böceği.
Oo. Yeniyor mu? Yenir mi?
Bakayım. Isıtınca evet yeniyor.
Oğlum bu achievement ne kadar güzel geldi öyle.
Ha, evet. Canlar, oyunda achievement'lar bildiğiniz R P G oyundan çıkma gibi geliyor. Bu arada şöyle bir bakalım.
Vallahi çok güzel.
Şurada terk edilmiş kule var ama o kuleye doğru gitmeden benim buradaki bazı ağaçları ip ağacına çevirmem lazım. Onu nasıl yapalım?
İp ağacı.
Şunu şöyle yapalım. Bunu buradan kıralım. Bunun bağlantısını keselim. Bunu da buradan kıralım, bağlantısını keselim. E, yapacak bir şey yok. Ben bunu ip ağacına çeviriyorum ya.
Şunları şöyle. Çevir.
Artık ip ağacına çevrilsin o. At.
Tamam, bir de taş gazma yaptık. Bir anda taş devrine döndük ha.
Aa, sen taş kazma yaptın mı?
Tabii tabii.
Ben yapamadım ya. Şey var mı sende?
Ne?
Ee, taş fazladan.
Taş fazladan yok.
He.
Şimdi kır-, toplayacağım ama taş tabii ya. Şu odunları toplayayım biraz.
Şimdi canlar biraz taş malzeme toplayacağım.
Oğlum buraya var ya ev, ev yaparsın ha. Bak bu ağaca şu an bulunduğum ağaç inanılmaz.
Ama biz sahile yapacağız.
Tabii mantıken sahil zaten.
Aa, kömür buldum.
Çok iyi.
Hop gel bakalım. İki tane buldum. O da iyi. Gece hiç olmazsa ölmeyiz. Yani karanlıkta.
<chuckles> Karanlık.
Canavarların yanında ölmeyelim de. Şimdi ooo Yusuf Emir. Ağaç bembeyaz olmuş.
Ben bayağı topladım. Bembeyaz mı?
Gel gel. Az önceki bölgeye gel. Ağaç bembeyaz.
Geliyorum geliyorum.
Bunu şöyle ayarlayalım. Bunu böyle, bunu böyle.
Biraz taş toplayalım ama ya.
Başarım çok güzel geliyor canlar. Cidden başarım bildiğiniz bir oyunda, yani Steam'den başarım almış gibi geliyor.
O harbiden çok güzel ya o.
Oğlum ağacı görmemiş olma imkanın yok bu arada senin.
Ya görmüşüm de şu taşı toplayıp hemen oraya doğru koşacağım.
Taze et. Gel gel gel.
Tamam yirmi tane taş aldım, hop şöyle koşuyorum oraya.
Oh, dört tane daha etim oldu.
Oha oğlum bu ağaç ne?
Şimdi bundan ipek elde edeceğiz. Yani ip. Evet. Yusuf Emre gel. Artık bizim bir sezon boyunca ip toplamamıza gerek yok.
<chuckles> Bir sezon.
Gel. Şimdi aşağı inelim. Sahile inelim. Sahilde ne yapacağız canlar onu söyleyeyim. Öncelikle bir. Uçağımızdan kopan demir parçalarını toplayacağız. Uçağımızdan gemi parçaları kop şey kanat parçaları falan koptu. Onları bir toplayalım önce.
Sinek ama or halinde.
Aa! Sinek değil bu.
L- lapis bir.
Lapis arısı bu. Bunları öldürme.
La-
Bir şey vermez bunlar.
Niye oğlum bu, o bana vuruyor. Elmas! Bunu öldürmem lazım.
Gelmiyor ki. Buna lapis falan gelmiyor. Onları ne yapacağız biliyor musun? Onları evcilleştireceğiz. İşte kovanlara koyacağız. Onlar bize arı şey yapacak. Elmas falan üretecek. Baya güzel olacak onlar. Hop tamam gel. Oğlum.
Larvayı bir indireyim. Aa, hadi.
Çok güzel gözüküyorlar. Aa, burada taşlar varmış.
Oo. Nerede?
Direkt ben bunları direkt çöküyorum.
Aa. Kömür var oğlum orada.
Aa.
Kömürdü, demirdi, carttı, curttu.
Alıyorum ben hemen bunları.
Sen onları al. Ben şöyle.
Çok güzel. Topla bakalım şunları.
Başka kopan bir şey yok galiba bizden.
Aa, bunu alamıyorum. Gel bakalım. Ee, şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Bizim ağaç üretmemiz lazım Yusuf Emir. Gel.
Üretiriz.
Hemen ağacımızı şuraya. Toprak var mı sende fazladan?
Bulurum. Hemen yanımda toprak var.
Sana sapling atıyorum. Bak al.
Kaç tane toprak lazım?
Ya beş altı tane eki versen oraya. beş altı tane ek. Ee, bizim çalışma... Nereye koydum ben çalışma masasını? Neyse. Şimdi şöyle bir şey yapacağız canlar. Sieve yapacağız.
Sieve neden yapıyoruz? Çünkü bu sieve sayesinde maden üretebileceğiz. Sonunda güzel bir şekilde maden işlerine başlayabiliriz. Şimdi şöyle bir şey var.
Oğlum altmış dört, oha bu kadar sapling ilk defa gördüm bir arada.
Bu ben ee, çakıl bulmamız lazım. Haberin olsun, çakıl lazım bize.
Buluruz hocam.
Çakıl içinde hemen ben şu... Oo, başarımı da alırım. Bir tane demir hammer yapıyorum. Demiri zırhçı falan kullanmayacağım bu arada ben. Ya kemik tozu nereden buldun?
Şurada iskeletleri kırdım. İskeletler vardı ya, onlardan geldi.
Aa.
Hop. Bu odunları kırayım mı?
Kır kır. Onları kır. Gece bitmeden bir baraka yapalım kendimize ya.
<chuckles> Minecraft ilk gün evi yapacağız şimdi.
Tamam. Ee, şöyle altı tane çakıl lazımmış.
<chuckles>
Oo. Bayağı sıkıntı olacak. Yo, ilk gün evi yapmayız.
Direkt ev yapmayız.
Evet, ev yapmayız. Yani gece uyuruz sadece.
Bende bayağı odun var bu arada. elli iki artı otuz bir.
Nice.
Şimdi ekmek arası larva.
Çok güzel.
Allah.
Hayda, yağmur başladı. Kafamızı sokacak.
Hoş olmadı. Ben şu sineği indireyim.
Kafamızı sokacak bir yer lazım bize şimdiden. Heh, tamam. Şimdi şöyle canlar. Bunları seviye atlatıyorum. Neden? Çünkü ne kadar yüksek seviye olursa o kadar değerli malzeme gelme oranı artıyor. Iron Mesh'imi yaptım. Yusuf Emir işte bu. Çak. Şimdi bu çakıl atınca altın falan da geliyor.
Iron'dı, gold'du, her şey var. Ben şuraya bir tane sandık yapayım.
Tabii tüm gün bununla uğraşmayacağız. Yani o da ayrı bir konu. Bunu biraz ara, e, sadece başlangıç aşaması olarak bir ufak bir malzeme göstermek için yaptık. Video arkasına falan ben buradan maden kazacağım, elde edeceğim zaten. O yönden bir sıkıntımız olmasın.
Bak sandıklar özel özel.
Koy bakayım oraya bir tane.
Tek-
Oo, tertemiz. Hop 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 hop.
<laughs> O ne öyle?
Ee, şimdi <laughs> gel bakalım. İlk gün yemek elde edeceğiz. Bir de şuradan şöyle bir ip alalım.
Hocam ben demirden eşyalar yapayım değil mi ama kendime?
Ee, sen yap. Ben şimdi kendimize şey yapmaya çalışıyorum. Heh, şu güzel. Anam, yaratık geldi sandım biliyor musun? Bir gerildim.
Yaratık gelse ben de tak tak tak.
Gel. Al. Bu senin. Yaratık arkada, hızlı uyu.
Bu ne la?
Hızlı uyu, hızlı uyu. Yere koy uyu.
<laughs> Uyuduk uyuduk sakin.
İleride çantası olan Creeper var.
Çantası oha. Creeper'a bak.
Şimdi bunları bir öldürelim. Dur. Önce öldürmeyelim. Bir kalkan yapalım. Ben kalkan yaptım kendime. Öyle dalmam ben.
Bizde korku yok hoca. İniyor iniyor. Bunlar teker teker iniyor.
Hadi bakalım.
Ama o Creeper'ı işte o creep oğlum bak sudaki iskelede ben yaklaşmam.
Vurma işte. Ona gidilmez. Şu anda bir sıkıntımız var. İlerideki Creeper'ın üstünde efekt var. Hani ne efekti bilmiyorum. Ve çantası da var. Çok tatlı gözüküyor.
Ona bakacağız. Onun icabına ben bakacağım. Gel buraya.
Dur dur ben vuruyorum. yirmi canı kaldı.
yirmi can ne oğlum o?
Patlamaması lazım. O çantayı bir daha bulamayız.
Yani çantada gelmedi zaten.
Gelmedi mi?
<laughs> Yarım saat uğraştım çantada vermedi zaten.
Üzdü. Tatsız. Neyse. Bunları hemen kıralım şöyle canlar. O güzel. Malzemelerimizi aldık. Ee, şimdi böyle bir şey de lazım. Biz bir yemek üretmemiz lazım. Yemek üretmenin birkaç yolu var adada. Balıkçılık, çiftçilik. Çiftçilik çok uzun sürer. Yani
Yani biraz çiftçilik uzun sürer.
al sana olta. Bir tane olta attım. Ee, şu iskeleti ben bir çekeyim kendime ya, dur.
Balık. Şöyle şurada iskelet kalmış. Bu iskeletleri bulalım ha, bayağı iyi şeyler sağlıyorlar.
Oo, güzel vuruyor.
Attık ilk oltamızı.
Not today bro. Tamamdır. Dikkat et, köpek balıkları olabilir.
Ya köpek balığını önce ben yerim.
Hop.
Hoppa, balık geldi.
Şimdi canlı onları bir filetosunu çıkaracağız birazdan.
Oo.
Ekmek arası bir yaparız.
Lizita.
Mükemmel. Hadi. Buna balık geldi, bana gelmedi.
Seni kimse sevmiyor kardeşim, burada bulunmuyorsun. Balık beni seviyor.
Bak gene ona gidiyor.
Bak geldi. Allah ya! O benim lan, o benim.
Hop. Aa, Bluegill geldi.
O ne la? Aa. Aa, Enderman'e bak.
Şimdi
Orada bak gözüne gözüne bakıyorum.
o Enderman'in boyu mu kısa? Yok. Şimdi bunları canı böyle yenmez. Bunları yenmesinin bir adeti vardır. Öyle bodoslama yenmez.
Yenmez kardeşim.
Onun için ne yapıyoruz? Şuradan bir bıçak yapıyoruz. Tatlı bir bıçak. Demirden. Hop dört.
Oha oğlum bu ne? Driftwood. Drift mi yapacağım?
Ne?
Bu ne la?
Ver bakayım.
Dört tane odun veriyor bana. Oha oğlum bayağı iyi şeyler çıkıyor buradan.
Aa, evet, denizden de elde edebiliyoruz odun. Bu arada Yusuf Emir, gelen balıkları atsana bana.
Şöyle attık.
Bir, ben bir kılçığına ekleyeyim.
Şu, şuradan hop. Al şunu bakayım. Bir tane geldi.
Hop bundan kaç? Oo dört tane et çıktı. dört parça et.
Oh temiz.
Hemen şunları şunu için atalım. Bunları bir ısıtalım. İskeletten gelen yay çok iyi değil. İdare eder ama yani öyle mükemmel diyemem. Yaşatır.
Yeter ya, yaşasın yeter.
E, fishing rod demir fishing rod var.
Nefes alsın yeter.
İstersen demirinden yapalım.
Demir daha mı iyi demir? Yoksa sadece süreci şey mi? E, durabilitesi mi yüksek?
Yani durability'si daha fazla tabii. Bir de şey yapmamız lazım. Et aquaculture moduna bakarsak bunları şey yapan var. İşte daha hızlı gelmesini falan sağlayanlar var.
Onlar onlar çok iyi bak. Onlar var ya, hayat kurtarır onlar.
Aha balık geliyor. Hop. Oo kedi balığı.
Sana hep böyle farklı, bana hep aynı diyecektim.
Oo bundan altı parça et çıktı. Yusuf Emir.
Brown trout diye bir şey çıktı ha.
Fırına bak.
Lan yanıyor, fırın yanıyor. Koş oğlum koş. O ne öyle?
<laughs> Onu çok iyi, ben beklemiyordum öyle bir şey olmasını.
Yanayı. Dur ben bunu şunu tutup Enderman'i keseceğim.
Gel gel.
Bu Enderman'i gıcık kaptım. Oo ama.
Adada ilk günden tertemiz elde ettik ha. Vallahi açlığımız gitti.
Vallahi.
Ee, ben şu Enderman'ı öldürmeye gidiyorum.
Geliyor. Ya şaka mı oğlum ya? Yosun geldi.
Yeni Omega beş.
<chuckles> Harbiden.
Gel bakalım.
Pac- Pac-Man'e benziyor.
Hadi bir daha gel. Çimen çıktı.
İyi bari. Oğlum bir oha et uçtu. Güzel bak, bu et, bu eti severim.
Aa.
Ne oldu?
Bir şey diyeyim, biz şu anda hem kendimiz balıkçılık yapabiliriz hem otomatik balıkçılığa da girebiliriz. Direkt girsek mi otomatik balıkçılığa?
Her şey bizde kardeşim, bak bir tane daha geldi.
Yok, başlangıçta biz böyle beklemek yerine canlar şöyle bir şeye girelim bence ya.
Oğlum kutu geldi lan.
Ne çıktı?
Açıldı. Anlamadım ne açıldı, bir şey açıldı dedi ama.
Onun içinden böyle şeyler çıkar. Toprak moprak gibi şeyler çıkar.
Oğlum şu an düşünüyorum da ne çıkmış olabilir?
Şey çıkmıştır büyük ihtimalle ya. Demir falan çıkmıştır.
Demir.
Şimdi Yusuf Emir.
Yok demir çıkmadı da.
Sandık. E, iki demire daha ihtiyacım var.
İki demir al. Al on bir tane attım ben sana. Şey e, bıçağı nasıl yapıyorsun?
Al, bende bıçak var. Şimdi canlar. Size bir güzel otomatik balık sistemi göstereceğim bak. Bu balık sistemini öyle herkes göstermez. Haberiniz olsun. Şöyle yapalım. Hop. İki tane huni yapıyorum. İki tane yapmak istiyorum çünkü otomatik balık sisteminden. Ee, hop. Bir tane daha sandık lazımmış. Hüseyin Emir gel. Gel gel.
Balığı tut bak, geliyor balığım geliyor hemen.
Şimdi burayı biraz düzleştirmemiz de lazım ama bir ara düzleştiririz.
Raul. Oğlum bu balık kesilmiyor.
Ne balığı geldi sana? He, bundan şey, aa, şey yapabiliriz bundan. E, adaya kedi getirebiliyoruz bununla.
Oha!
Kedi kapanı yapabiliyoruz.
Ben kedimi istiyorum. Ben bunu yemeyeceğim. Bunu atıyorum buraya. Bunu yemeyelim.
Gel gel. Bak Sincanlar. Bunun çalışması için iki şey lazım. Bir, şu koyduğum meşlerden. Niye koyamadım meşi? Aa, meşi koyamıyorum lan.
Niye lan?
Aa, doğru. Bunun etrafında bir demirle kaplamam lazım.
Demek ki daha ol baştan olmuyormuş.
Bir tane daha yapmam lazım. Dur. Hop, tamam. Bir tanesi bu. Bak. Bir de bunun ipten olanını yapacağım. Basit olanı. Hop. Bak Yusuf Emir. Şimdi bunlar çalışmaz. Bunun çalışması için hani çalışır da güzel şey vermez.
Hı hı.
Ne yapacağız? Beyit.
Elmas.
Beyit.
Ha, beyit ne la?
Tuğla lazım. Tuğla için kil lazım. Kil elde etmek için de bundan kil çıkıyor.
Diyorsa tamam. İleride iyi olacak yani.
Bunlardan kil çıkıyor. Ya da kardeşim ben bekleyemem derim. Ne yapıyoruz? Hemen şuradan. Hop, bir tane varil. Varilin içine üç tane demire ihtiyacım var.
Ha, varilden kil mi üreteceğiz şimdi? üç demir. Ben sana hepsini attım valla.
Demir kalmadı mı?
Ben sana hepsini attım usta. Ben de bu kadar.
Kopan parça başka var mı?
En son demek ki sonra halledeceğiz yani.
Üzdü. Yani bucket, başka bucket var mı oyunda? Demir bucket var. Yok, tahta bucket eklenmemiş. Tahta bucket'ımız yok. O zaman kilin bundan çıkmasını bekleyeceğiz. Aa, çıktı.
<laughs>
<laughs> Lan keşke başka bir şey isteseydim ya. <laughs>
Harbiden bir elmas istemen yok muydu ya?
Ondan elmas çıkabiliyor mu bilmiyorum bu arada. Şöyle,
Çıkarsa tadından yenmez.
altın parçası, demir parçası çıkıyor. yüzde iki şansla.
Hmm. Altın yani bilemedim. Altın gerçi şeyde işe yarıyordur. Bir şeyler yapmadı da.
E tabi oğlum. Yoruyor. Heh. Şimdi canlar. Deli gibi kurtçuk elde edeceğim bakın. Bir tanesi kırdığım zaman sağ tık mıydı? Bir ihtimalle bundan kurtçuk gelmesi lazım. Niye gelmiyor? yüzde yirmi beş şansmış. Aa, farmland. Bak aklıma çok güzel fikir geldi. yüzde elli şansla. Hemen çapa yapalım bundan. Taş çapa yapabiliriz gibime geliyor. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle olacak. Heh, geldi.
Oğlum o ilerideki şey ne? Görüyor musun onu?
Neyi?
Kayboldu.
Köpek balığıdır oğlum, bulaşma.
Oha.
Köpek balığına bulaşma.
O köpek balıkları riskli ya. İçimizden geçerler yemin ediyorum.
Kayboldu ya. Ama köpek balığı gibi değildi. Küçük bir balıktı böyle. Sanki ölmüştü.
Bu arada
Ah be, ahtapot ölüyor be. Öldü.
otuz beş tane kurtçuğumuz var. Gel.
otuz beş.
Şimdi bunların içine yarısını buna koydum. Bait Red. Hop atalım. Şimdi baitler kullanılıyor. Bait pot slot da lazım bu arada. Bunun içinde üç tane paint. Aa ya tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Tam yetiyor malzemeler. Vallahi tam yetiyor.
Ne oldu?
Uyuyalım mı bu arada ufak ufak?
Şu balığı gelsin uyuyacağım. Tık. Ya şaka mı ya?
Ne geldi?
Ah.
Aa güzel demir.
Yani sanki ayrıştırabileceğim onu.
Oğlum beleş demir. Bu arada uyuyalım hadi gel. Evet güzel güzel. Şu anda güzel başladık. Hızlı ilerledik. Sıkıntımız yok.
Tatlı ya. Şöyle şunu da.
Hop bir tuğla daha tamam. Hemen.
Ben etlerin yarısını koydum buraya. Buradaki şey... Dur şunu da ısı şey yapayım da.
Hop şimdi yüz yirmi sekiz kullanımlık bait slotumuz da var. Bunu da bunun içine attığım zaman canlar artık e, hem bait az e, üret, yani daha az yem gidecek hem de daha fazla verimimiz olacak. yedi yüz on bir kullanımı kalmış bunun da. Güzel. Adada kil bulamıyoruz. Hani kil bulmak için demir lazım. Şu an demirimiz yok.
Ben bir şu altını, e, kıramadığımız altını kırdım.
Ama güzel. Yani şu an iyi. Kum elde ediyoruz. Toprak ve çakıl. Bunları otomatik olarak elde ediyoruz. Biraz daha ileride auto sieve yapacağız. Hani artık auto heavy sieve'e de falan gireriz. Heavy sieve'ler daha fazla verim sağlıyor. Otomatik sieve de var. Extra Automation dört tane redstone, dört tane demir. Hangisi kullanacağımız kafamıza eserse. Biri de bunu, biri de onu kullanırız. O şekilde. Güzel. Bunlardan çakıl elde ediyoruz. Hiç elimizi sürmeden çakıl geliyor.
Ya.
Şuradan da bir demirimizi.
O güzel ya. Şu an.
Ne?
Larvaları şu, şu an güzel vallahi. Şu larvaları şu an koyayım şuraya. Şu altını da koyayım.
Ya şu an güzel başladık. Kötü bir başlangıç değil. Ee, balıkları filetoya çeviriyor değil mi? Unutmuyorum.
Çeviriyorum, çeviriyorum. Onların hepsi ısınıyordu şu an. Ya da ısını da ben mi aldım onu bilmiyorum tabii de.
Aa bu evi sen mi yazdın?
Hangi evi? Oğlum sende de mi çıkıyor?
Şu. Evet.
Ha ben yanmıştım.
Şimdi adada neler var? Yağmalanmış tüccar varmış. Terk edilmiş kule. Ölüler Kalesi. Bu biraz tatsız.
<laughs> Ölüler Kalesi hoş değil.
Ee, enkaz, kara bataklık, bataklık köyü, antik mağara. Aa mağara var. Bir dahaki bölüm mağaraya dalabiliriz aslında maden elde etmek için ama ekipmanımız ee,
Bilir, aynen aynen. Benim demir bir tek zırhımız yok ya, o sıkıntı.
şöyle yaparız. Ee, bir dahaki bölüm ne yapalım biliyor musun? Adaya hayvan getirelim.
Oha! Oha! Oğlum adayı gezeyim dedim. Bak zombi bana kendi etini fırlattı.
Ne?
Zombi kendi etini bana fırlattı ve açlık verdi ve hasar yedim. Kaç. Ben direkt uzuyorum buradan. Oha.
Bunlar manyak kardeşim. Bunlar adamı çiğ çiğ yerler.
Oğlum ne oluyor?
Göremedim ya yüzde. Canlar şöyle yapacağız. Bir dahaki bölüm ee, avcılık yapacağız. Bölgemize hayvan getireceğiz. Hiç olmazsa deri zırhlar elde edeceğiz. Ya da süt gibi şeyler elde edeceğiz. Ondan sonra farklı farklı ekipmanlar falan yapmaya devam ederiz. Ve artık şu kaleleri maleleri keşfetmeye başlayacağız. Hemen gidemiyoruz çünkü ekipmanlarımız şu anda biraz yetersiz. O zaman canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.